Merhaba. Sasa Harmanlık restoranta geldim. Daha önce çok gelmiş bulunarak çok güzel bir yer. Oha, çok güzel yemek kokuyor. Ben de kurt gibi açım. Yemek yiyeceğim. İnşallah güzel böyle yer vardır. Burada yemek yiyeceğim. Merhaba, kolay gelsin, hoş bulduk. Şöyle köşe yan masalardan.
Ha, orada müsait masamız var değil mi? Bu taraf.
Bir de burada drone uçurabilir miyim böyle dışarıdan? Hani söyle.
Drone. Hediye Hanım. Hediye Hanım. Drone uçurabilirler mi?
Drone uçurabilir miyim burada?
Evet,
İçeride değil, dışarıda. Yani dışarıda.
uçurabilirsiniz ama şöyle iki bilgi vereyim. Bir orada konaklayan misafirlerimiz var odada.
Tamam.
Bir de yan tarafımız bizim Saadettin Tantan'ın korumalar falan var. Yani o tarafa geçince problem oluyor.
Yok, buranın
Ha, bizim burada tabii ki uçurabilirsiniz.
tamam.
Bizim için bir sakıncası yok.
Tamam, teşekkürler.
Ne demek?
Buyurun.
Orası boş mu? Tamam, teşekkürler.
Gelmezsen şeyi
Kolay gelsin. Şöyle oturalım ya. Menüler gayet uygun ve dolu dolu geliyor. Çok güzel. Ben buraya bayağı geliyorum yani. O yüzden tavsiye ederim.
Anneciğim sen gel, yürüyemiyorum daha. Hadi.
Kafenin içerisi bayağı büyük. Bayağı bildiğim böyle bir mesire alanı düşün. Orayı kafe yapmışlar. Buranın bir de konaklama alanı falan da var. İçeride konaklayabiliyorsun.
Tren geçti şansımıza. Buradan burası otel misafirlerine, yani burada konaklanıyor. Konaklayanlar haricinde kimse giremiyor. Güzel bir sistem ve güzel bir düşünce. Hoş yani. Evinizin bahçesi gibi bir yer yani. Varsa eviniz böyle. <laughs> Evinizin bahçesi gibi bir yer. Güzel, ben burayı çok seviyorum. Çok beğendim. İsteyen buradan göle de inebiliyor herhalde. Şu bölümde yine bu kafeye ait. Burada da yemek yiyebiliyorsunuz. Burada da yüzen insanlar var. Yani Sapanca Gölü sonuç olarak güzel bir yer. Sasa Harmanlık da çok güzel. Mutlaka gelin görün. Drone uçurmama da izin verdiler. Birazdan drone uçuracağım burada. Dışarıdan da göstereceğim biraz kafeyi. Menüleri böyle gayet güzel ve dolu. Dolu bir şekilde geliyor ve gayet doyurucu oluyor. Fiyatı da uygun. Gelip yiyebilirsiniz. Gerçekten güzel de yani. Menüsü de çok güzel. Ben salatacıyım biraz. Tavuklu salata falan böyle çok seviyorum. Yer mi acaba versen? Hah. O değil. Kedileri seviyoruz. Ben yemek yiyorum.
Kafenin her yeri son derece güzel. Güzel dizayn edilmiş, güzel tasarlanmış. Herhalde fotoğraf, düğün fotoğrafı falan da çekiyorlar. Şey ayarlıyor buraya.